Allah.
Aa geliyor. Aa, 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 aa. Tamam arkadaşlar, herkes kendini tanıtsın. Ee, merhaba ben aa, yaşındayım.
Dafrina. kırk üç.
Tanıt.
Merhaba, ben Burcu, bir yaşındayım, yeni doğdum.
RReggieBeyy sen kimsin?
Ben mağarada mıyım?
Tamam, saati açıyoruz arkadaşlar. Rec Room çok güzel oyun. Ha, parti. Bu ne oğlum? Nasıl şey oluyor bu? Işınlanırken ellerimi havaya kaldırmak hoşuma gidiyor. Fetişim var. Geldik.
Ve başlat.
Koş koş, at arabası gibi.
Durun oğlum durun. Koluma iplere bağladım. Geçmeyin ben siz oradan.
Abi beni ben Ay, geri oda, geri odalar, geri.
Evet. Arka odalara hoş geldik arkadaşlar. Can Yaman her an saldırabilir bize.
Arka odaya geçelim.
Aha buldum.
Abi canavarı bulmamız lazım.
Buldum, gelin. Geliyor musun?
Aha.
A L G B T.
Burası. Evet abicim. Gay bayrağına girin. Gir.
<laughs> Gir abi gir.
Burası.
Işınlanma şeyi attım. Kabul edin. Bu ne oğlum?
Abi burada canavar ışınlanıyor. Abi birinci butona bastım, kaç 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 kaç.
Evet. Gülme sesi ondan mı geliyor?
Evet.
Abi tost.
Ananız. Ananız. Aha. Bir, birden fazla var. Şerefsizlerden. Vent var abi. Vent'e gireyim.
On gaz.
O ses nereden geliyor ya? Abi bak, bunu ilk oynadığımızda eğilme tuşu olduğunu bilmiyordu. Salak Nova bana dedi ki yere yatacaksın buradan geçmek için. Ben de yere yatarak oynadım bunu.
Evet. Evet.
Arkamda, arkamda.
Nereden o canavar? Döverim ben onu. Ben Türk'üm oğlum. Benden korkacaksınız.
Ben de Türk'üm oğlum.
Türk'üm, korkmayacağım.
En has Türk benim lan. yüzde yüz Türk kanı. Safkan Türk'üm ben. Aha geliyor. Aha geliyor.
Olsun, seni davet ediyorum.
Aa, kaç koş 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 koş. Ya abi mesajın sırası değil. Bak, bak bakamam şu an. Şu an peşinde canavar var, bakamam.
Ben de oyun çöktü abi. Baştan başlıyorum.
Evet at.
Aa bu nasıl bir dizayn ya?
Tost.
Kimin aklına geldi bu? Tamam eğil, vente gireceğim abi. Orospu Ananı satayım. Ananı geliyor. Aa, aa, merhaba. Aa, merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, ben Can Yaman.
Reci gel.
Beni
Dostu bırakalım arkada.
Oğlum davet etsenize. Oğlum beklesene. Popo.
Ben... Yo bana bana abi.
Oğlum videoyu çeken benim, döverim seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel, come on. Come on gel. You wanna go? You wanna fucking go?
Hayır. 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 Hayır.
Hı. Boğarım oğlum seni.
Ne yaptım adam okul bunları.
Aha. Şimdi siktim belanı. Gel buraya. Ananı.
Yo.
Arkadaşlar ben tost olabilir.
Aha çıkış.
Ne abi ya, Allah'ım şu merdivenlerden bıktım ya.
Aa, başladık yine.
Başladı ya. Oo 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 çok fazla merdiven.
Tost davet at. Arkadaşlar bunny hop yapıyorum. Oh my god.
Oğlum.
Oğlum C S G O'da Jailbreak sunucusunda gibi hissediyorum kendimi. Bu ne ya?
Ya döverim. Şak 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 şak. Almadan önce haber var.
Ee, tamam.
Tamam, tornavida. Aa, hadi al. Al tornavida abicim.
Ben aldım. Aldım. Kaç kaç kaç.
O geliyor. O geliyor.
Aa, geliyor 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 geliyor.
Ananı satayım.
Surf.
Hadi be. Hadi come on. Come on man. Oh.
Ölebiliriz bu arada.
Ama araba fırlattı hayvan oğlu hayvan.
<laughs> Ben yaşıyorum.
Ben de onu diyorum işte.
Neyse ki beni ittirdi, işime yaradı yani. Tamam Regi hemen aç şu kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Ben beş yaşında ölümü, on yaşında jumpscare yemeyi tatmışım. Aç kapıyı gardiyan.
Aç aç şu kapıyı.
Açsana lan.
Açılıyor.
Kapıyı aç. Hadi.
Hadi be.
Tamam.
Hadi come on.
Abi
Geliyor. Hadi geliyor.
arkaya bak.
Bakıyorum geliyor işte hadi.
Abi aç şu kapıyı aç. Şu kapıyı aç.
Hadi be. Oh çok şükür.
Abi tost.
Ya ben davet ederim.
Tost abi üstümdeki sen misin?
Dondurma at abi.
Abi oyun çöktü bende. Abi tost altına bakar mısın <laughs> bak ya.
Ananı ödümü kopardı. Ne yapıyorsun manyak?
<laughs> Ben niye buradayım?
Abi at davet.
Oğlum, <laughs> Oğlum birden oda karardı.
<laughs> Abi bana bir tane
Hadi gidelim ya. Oda karardı, ben korktum.
Ya abi.
Ya Reci neredesin oğlum? Bekle birlikte takılalım. Kaybettim seni ya. Ahmet nerede?
Debrun.
Aa, arkamdaymış.
Abi,
Patavatsız. Canavar yok mu bunda?
var da çem de çok fena var.
Arkadaşlar canavar gelince biraz daha çığlık atın. Millet sıkılmasın izlerken.
Evet. Evet. Canavar geliyor, canavar geliyor, canavar geliyor, canavar geliyor. Canavar geliyor.
Abi sıkış sıkışırsak söverim çok fena.
Abi ölür, ölürsek küfrederim. O kadar ilerledik ki.
Ha tost önüme geçme tost ya.
Evet, tamam. Evet.
Oo müzik korkutucu lan, müzik var.
Abi <laughs> elim ağrıyor shift'e basmaktan.
<laughs> Evet.
Tost gibi bir yerim olsa var ya. Abi ses geliyor.
Benim de gözlerim acıyor lan.
Abi ciddi misin? Başlangıca geri döndük ya.
<laughs>
Dur ben Kerem'i davet ediyorum o zaman. Kerem'i davet.
Gramofon bir şeyin simgesi olmalı ya. Benim yön duygum bok gibi bunlarda bu arada yani.
Aynen.
Gelene kadar sonsuza dek yürüyebilirim. Hani aa buradan geçmiştik o zaman buraya döneyim diyemem. Çünkü hepsi birbirine benziyor. Görsel farka ihtiyacım var benim.
Gel abi buradan gidelim.
Abi buldum, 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 buldum. Geçiyorum şimdi.
Demek ki biz sana engel oluyormuşuz. Biz siz direkt buldun. Işınlama zamanı. Dönüş, dönüşüm zamanı. Ahmet izle beni, dönüşüyorum. Nasıl oluyor lan bu?
Keep it real.
Hemen like atalım abi.
Attım abi.
Oyunun yarısı şey. Oyun tek
Kıldım darmadağın abi.
Abi birimiz gitsin davet at.
Evet. Ee, tost anlatayım.
Anlat.
Burada abi anahtarı bulacağız. Şu var ya, şuradaki kapıyı da anahtarla açacağız. Hı.
Ben anahtarsız geçerim.
Ve burada duvar.
Bir de şurada canavar var. Canavarı da göster. Gel gel. Geliyor gel.
Ah. Nerede?
Tost geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Tost geliyor.
Kaç.
Nerede oğlum?
Arkada. Tost arkada bak.
Ya siz salaksınız ya.
<laughs> Duvarların içinden geçiyor bu arada, yapma.
Evet. Bana geliyor.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Bana geliyor. Bana geliyor.
Geldi geldi bana, beni öldürecek, beni öldürecek, bana geliyor, bana
Bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor.
Ahmet arkamda koşmaya devam et.
geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Aha arkasını döndü ananı sikeyim.
<laughs>
Abi çıkmaz yol buldum umarım. Allah'ım Allah'ım.
Aa geliyor. Aa, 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 aa.
<laughs> Abi çok
Tost.
Abi al fenerimi al, senin olsun istemiyorum a**ına koyayım. <laughs>
Abi aynı yere çıkıyor, do- dönüp dolaşıyoruz mal gibi.
Oğlum buna nasıl kaçacağız ki duvarların içinden geçiyoruz resmen.
zor.
Tost <laughs> kapıya taciz ediyorlar.
Tamam pardon. Abi siz çıkışı bulun diye ben oyalıyorum, haberiniz var mı? Hala arkamda. Bana bakın bakın bakın. Alo.
Bakmayacağım.
Ya görmediniz.
Gördüm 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 abi Tost, hayır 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 gelme hayır.
Abi.
Abi size bilerek size çıkacağım.
Abi.
Siz piçsiniz çünkü.
Evet.
<laughs> Hayır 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 gerizekalı gerizekalı.
Doğru bu arada.
Tost bunu koyayım senin ben.
Aha.
Tost
Kilitlendi.
Çıkmaza giriyor, çıkmaza giriyor, çıkmaza girdi abi. Tost, tost işte abi.
<laughs>
Yok ben size saldım onu, o yüzden hareket etmiyorum aptallar.
Abi geliyor, geliyor.
Sıçış sıçış.
Ana. Oy!
Öldüm ben. En baş.
Geliyor geliyor öylece arkamızda arkamızda anasını.
Recep en başa atar, kaybolurum ben, yapma.
Niye artık var mı ki?
Olabilir abi.
Aha.
Aa, kaç, kaç, kaç. Birimiz ölecek burada.
Abi Backrooms'un sistem gereksinimlerini karşılamıyorum.
Oha. Oğlum Ebo canavarı mı senin bilgisayar? Nasıl karşılamıyorsun?
Abi bitirin, dördüncü levele şey geçince söyleyin, davet atın. Niye herkes sustu lan? Abi internet gitti deme ya.
Arkana bak.
Dur ben canavarı oyalayacağım abi.
Attım anahtarını.
Hayır, öldüm mü? Hayır.
Hayır, ana- anahtarı attım amına koyayım gaza gelip.
Tost bilgisayara vurdu. <laughs> Tost bilgisayara vurdu.
Anahtarımı at. Abi anahtarı gördüm. Anahtarı gördüm de.
Görüyor musun şu an? Kendimi feda ediyorum. Ye beni.
Tost bilgisayara vurdu.
Abi. Abi. Anahtarı aldım.
Aldım. Güzel abi.
Hayır. Hayır.
İşte bilerek.
Ama ama bütün flashlight'ları elimden attım abi. Şu an etraf karanlık.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Ciddi misin?
Öldüm.